Arkadaşlar, bizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Neyse başlayalım başlayalım. Ya bak yine internet gitti. Şu kamerayı kapatıyorum. Ya Mobizen dur. Lan dursana. Lan bir yerinde dur. Lan dur. Nereye gittin lan? Ya hala oynuyor ya. Uf. Lan oradan çekil. Heh. Yukarı git azıcık. Heh. Hadi daha internet çekene kadar. Of. Ya go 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 go. Daha iki dakika geçti. Hakikaten de iki dakika geçmiş. Heh. Acaba ücretsiz ne var? Yok ya. Ne oldu bu? Gidip de alanlar var. Lan Sivas Sivas. Aa. Lan yeni karakter mi geldi yine? Lumi. Ya yirmi iki gün sonra oho. Oh. <laughs> Lan şuna gir. Ha. Video içinde açıyorum. Orada bile çıkmıyor ya. Bugün yarım saatlik oynayacağız. Üçlü hesaplaşma yapalım. Üçleme hesaplaşma. Şimdiki çekmez ha. Hiç çekmeyen yere geldim çünkü.
I could do this if I wanted to.
Brawl Stars oynayanlar I D'sini yazsın ya. Ulan ananın anası kıllı. Ananın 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 ananın. Oho, beş saat bekleyecek miyim ben? beş saat sonra.
This is so lame. Nice, everyone.
Mandy. Seni. Ananı Sivas'a yollar ki. Ya nasıl öldünüz ya? Allah. Oha, kaç tane görevim oldu? Görevlerimi bitirene kadar oynayacağım.
This is so lame.
Oynamıyorum ben. Brock gel gel. Sen kimin abisine karışıyorsun lan? Ya ben Brock olsam yaklaşırdım. Ama şak şak da olurdum yani. Şak şak. Ananın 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 babası. Anne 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 annemin nenesi. Anneanne anneannemin nenesi ölmemiş. Ay ananı. Lan nereye gerizekalı oğlu? Ya mal işte ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün burada videomuz bitiyor. Bay bay. <laughs> Şaka şaka. Tablet seni burada yine kırmayayım. Var ya, kırarsam sağ sabah sağlam kırarım. Aa, kiti açabiliyoruz mu? Hayır ya. Verelim mi elmas? Veremiyorum ki. doksan elması zaten şey, ismimi değiştireceğim. Ahmet Emre koyacağım. Yani kaça kadar? on sekiz. beş saat bile geçse ben kasacağım lan. Lan aşamalı yeni niye arttı? Burası da bizim kulüp, gelmek isteyen gelsin, gelmeyen de gelmeyenlerden de bana ne aman. Lan şu süpürgeyi kapatın ya, kapatın.
Babacın şu süpürgeyi. He tamam. Oh. Go go go. Go go go. Go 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 go. Ya ben tıkandım burada ya. Ya lan yanlışlıkla attım ya kafamın. Burada internet çekmiyor da öyle bekliyorum. Neyse hadi devam ki. İki dakikalık işim vardı. Ya ebenin ebesi. Ebenin ebesi. Bir de Amber'la oynarız lan. <coughs> İnternet gitti. Evet çok iyi oynuyorum. E-sporcu olacağım yakında. Sıfır ölmüşüm, sıfır da vurmuşum.
C E O of Brawl Stars.
Ya go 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 go. Ya bu dans ha. Neden bu kadar ciddisin? Neden bu kadar? Neden bu kadar ciddisin millet? Ha? Ha? Tablet geberiyor. Tableti bir gün geberteceğim. Ya vıcık vıcık vıcık. Gıcık. Vıcık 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 vıcık. Ya siktir git ya.
Takım arkadaşım yok edildi. Ben de yok edilmeyeyim ha. İki takım arkadaşım mı? Ya ananın ebesi ya. Hangi ara öldüyseniz. Sizin yapacağınız işim ben. Ben geberdim. Aa, kal işte ya. Lan bir anda biz kazanamadık zannettim. Hiçbir takım ölmedi mi lan? Gel lan. Gel. Gel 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 konuşacağım, gel gel. İtali forma. Geç geçmiş oyun lan, internet gitme. Gitme lan, gitme gitme oğlum, gitme lan, gitme oğlum, gitme. Gel seni siki. Hareketler forda forda. Lan! Hiçbir şey yapamıyorum. Lan işte işte bütün bitim takım, işte bitim takım. İşte bitim takım. Neyse ben de Amber seçeyim. Ama görevler gidiyor. Kaç ya o Kalkan bir yok soruyor.
Wow, so much heat.
Keşke aşamalı diye bir şey olmasa. Ananın anası kıldı. Ya o ha ne diyor? Amber da kötüymüş ha. Ya dayı! Video çekiyoruz şurada, Allah Allah.
Video mu çekiyorsun? Yani senin videonu var ya.
He.
Senin video.
Dayı! Aa, geberiyorum arkadaşlar, yardım edin. Şak şak şak. Şak şak şak. Takım arkadaşım yok edildi. Sağlığa dostlar.
Biri biri var. Bakma güzel. Biri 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 var. Aranda bir kimse varsa söyle. Onu da geberteyim dayı. Oha oha chat ne diyor? bin beş yüz iki bin beş yüz. Uf. Go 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 go. Go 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 go. Go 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 go. Ah, yirmi. <laughs> Ay, bu kadar. <laughs> Arkadaşlar. Geberiyorum. Aa! Aa! Çocuğu. Çocuğu olsun. Ya ya kemiklerim kırıldı. Ay ambulans arayın, şaka şaka. <coughs> Ya internet çekmeyip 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 tıp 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 duruyor. Aa küfür edeceğim şimdi ha. Lan gitme. Ehey. Lan vur şunu oğlum vur. Ananı satayım. Amına kodum berberi çabuk tıraş et beni. Nenem bır bır kaynadı. Dedem sikini oynatır. Bunun orijinali de var. Var var. Var işte var. Ananın anası kıllı. Ya ananın anası kıllı ya. Of of. Amber'la bir bok görev bile yok mu? Varmış. Şak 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 şak. Şak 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 şak. Şak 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 şak. Hadi daha hadi. Gelmiyormuş zaten. beş dakika geçti ki. Ramazan geldi Ramazan. Halini boş ver. Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran. Prenses gibi davran.
Abine boş ver. Tır oyunu yükleyeceğim. Tır oyunuyla gezeriz artık. Şarkı da açacağım arkasından ha. Şarkısız ilerlemiyor bir video. Hadi açıl. Beni bu gebertecek. Gebertecek bu beni. Leon dikkat et ha. Dikkat et ha. Ya, ya,
Wow, so much hate.
Gel lan o zaman öldürdüm. İki dakikada ölürüm.
Time to
Bu sinirlendiriyor ama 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 bir yer yırtıldı herhalde. Destansı Messi. Ya zaten senin yüzünden parmağımı kırmıştım. üç bin sekiz mi? Ya. Hayır. Hayır, otuz elmasımı harca. Ay, kalp krizi geçirdim ya. Lan! Dangalak. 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 Beni var ya çocuk mu? Şok. Neyse. Dangalak galak galak. Madebet orospu çocuğu. Neyse şarkımı açsak arkadaşlar ya. Bekleyin.
Neredesin aşkım aşkım?
Wow. Üçlü hesaplaşmada değil miyiz lan biz?
Nasıl bahsetmem kızlardan, kimlerdensin kimlerden, varım sana Sezen Aksu'yu okuyan Serdar Ortaç gibisin. Aşkım sen ben değilsin, tatlısın aynı Leyla gibisin. Ama ben Mecnun değilim.
Onlar çok gıcık olan dolan hep baba da o baba anladım.
Herkes güzeldir sahnesinde bebeğim, biraz manzarada çek. Çiziliyor düşmanları yaprak dökümü, aşklar diyen de yolluyor götünü. Baya keyifsiz piç, göster herkese gerçek yüzünü.
Onlar arkadan ava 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 ava
Dedim ki her şey bende var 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 Onlar arkadan avlarlar. Var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Gece saat iki gömleğim lazen gazel ben atarlandayım. Güzelsin İstanbul kokusundan kuru hesabı dağları tapmaktayım. Dersiz sen Fener ben de G S.
Nereden de geçer.
Olmasın like a C S. Nereye gidiyor zehirlisin bence. Ben olmasam bilemezdin benze. Haydi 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 kızlar elleri kaldırsın. Haydi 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 herkes kendini kaptırsın.
Onlar arkadan ava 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 ava.
Var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var.
Dayı sus ya.
Onlar arkadan avlarlar var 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 var.
Video çekiyor.
Dedim ki her şey bende var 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 var.
Beş baba. V V V V A A A. Lan gebereceğiz. İnternet çek. Lan karşı takımda Phoenix var ya. Aa gebereceğim ama ya.
Anın gerektirdiği müziği çal.
Ya internet.
İster eğlenirken, ister dinlenirken Spotify Premium'da reklamsız dinleme deneyimi ve indirip çevrim dışı çalma özelliğiyle günün her anına müzik kat.
Ya ananı ya.
Bilgi edinmek için reklama dokun.
Gözünde gözünde o reklamını var ya nasıl öldüreceğim. Escobar bunu da buradan size ee, bunu o ya hep reklam, hep reklam ya.
otuz dakikalık kesintisiz dinlemenin tadını çıkar.
Dünyada başka reklamdan başka hiçbir şey yok. Heh. Yine edemedik dans. Lan siktirtme şimdi ha.
Yine sığamadık gezegene. İstiyorlar bizi mekanize.
Lan nereye sıkıyorsun?
Belinden politize. Bir gün nüfuz eder derinize. Kimileri boşa mobilize. Kimi bayılıyor ajite. İnsan eğer dili değil ise. Niye kutu kaçar faşistime? Ülkem katastropik, Mars, Mars, Mali, Bassiktir hadi, protesto hali. Kafamızda honi ve düşeceksiniz.
Ya ya.
Böyle basit mi tabi? Sana ne ki abi? Nedir halkın hali? Niye riske tabi? O da sanki değilsin. Devam
Lan ezan mı okunuyor?
Mesele diliyor defin. Hani bize vekil baba, hani bize
Ya bak kasma işte, kasma. Kasma bak, her adam geldiğinde kasıyor zaten.
Yine edemedik dans. Bir biz edemedik dans. Yine edemedik dans. Ne deli demedik dans. Yine edemedik.
Does anyone have a fire extinguisher?
Ben ultimi attım. Ben ultimi attım ve orada kalması gerekiyor ultimin.
Israrla ideali ara. Acı çeker herkes duyulara kadar.
Hadi at. Oh be.
Metafizik diyalektik
Beni sinirlendirip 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 duruyor ya.
Seni pasifize kılar. Uygarlık değil o gerileyen zeka.
Ya sen de
Arka olsa klasik bir masal.
işimiz var.
Teoride yürür ama pratikte sıçar. Asabiyiz her an. Kontrol çok rahat tabii masa değil ferah. Kusura bir bakak. Omzumuzda yük var, ruhumuzda yara. Asabiyiz daima. İsteklere
Kasmasın o zaman. Ben de bağırırım. Bana ne? Bak. Bak bak bak. Her insan geldiğinde kasılır mı ya? Ya böyle oyun olur mu ya?
Hepimiz
İnternet çekmemesine rağmen geliyor ya. Lan, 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 lan internet senin ben tam telefonda çalmasın ya.
Wow, so much heat! I'm burned out.
Ya ben internet senin. Ya senin yapacağın işin ben. Çıkış diyeceğim şimdi ha. Çıkış diyelim hadi.
Does anyone have a fire extinguisher?
Yes be. İsmimi değiştireceğim. Kiti de açar mıyız? Hadi. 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 Ya hadi dediysin. Hadi. Şunun anası kıllı ya. İsmimi ne koyayım arkadaşlar? Değiştiriyorum. İsmimi Ahmet Emre Duman koyacağım.
Hı. Kedullah koyayım mı? La. Rengine hangi renk koyayım? Beyaz mı? Ya da kırmızı koyalım. Ben G S'liyim ya. İsmimizi değiştirdik. Kiti de açmamıza az kaldı. Ha, az kaldı. Günlük ödüller. Videomuz bu kadardı. Bye bye bye.